Selam dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Trendyol'un en çok satan gaming laptoplarına göz atmıştık. Alınır mı alınmaz mı bir video hazırladık. Aslında daha çok satın alma rehberi gibi bir videoydu ve o seriye gelen tepkiler hoşuma gitti. Ben de dedim ki bunu geliştireyim, farklı şekillerde yapayım ve bugün de gerçekten farklı ürünler var. Bu arada Trendyol'dakilerden çok daha farklı ürünler var. Hepsiburada'nın en çok satan 10 tane gaming laptopuna bakacağız. Alınır mı alınmaz mı? Nasıl laptoplar tercih etmelisiniz? Bunlara göz atacağız dostlar. Bu videoyu izlediğinizde sadece laptop önerisi almış olmayacaksınız. Aynı zamanda kafanızda bir satın alma rehberi, bilinçli bir alışveriş yapabilecek düşünce tarzı oluşacak arkadaşlar. Bu seriyi farklı şekillerde karşınıza getirmek istiyorum. Siz görüşlerinizi yorumlara yazın. Hadi gelin hemen laptoplara geçelim. MSI ile başlıyoruz. Model numarası karşınızda zaten MSI Teen 15. 31.519 TL'lik satış fiyatı ile en çok satan 10 numara. i5 12450H işlemci ve RTX 3050 ekran kartı bulunuyor bu modelde. Ama dikkat edin dostlar, bu modelde kullanılan ekran kartı max 45 Watt çalışıyor. Yani oldukça yetersiz. 144 Hz IPS bir ekrana sahip olması falan sırf bu yüzden benim için hiç önemi yok yani. Bir anda önemi kayboluyor 45 Watt'lık bir 3050 görünce. Hemen şöyle bir test karşınıza getireyim. 45 Watt'lık 3050 ile 80 Watt'lık 3050 arasında kayda değer ölçüde performans farkı mevcut. Bazı oyunlarda bu fark dinamik boost özelliğiyle falan 20 FPS'in üzerine çıkıyor. O yüzden bu laptop bence alınmaz. Lenovo LOQ serisi bir laptop. En çok satan 9 numarada. Kodunu yine siz görüyorsunuz. i5 12450HX işlemci ve yine RTX 3050 var ama 95 Watt değerinde. Bir önceki MSI Teen 15 dostlar 31.519 TL idi. Bu 31.999 TL ve daha performanslı bir ekran kartına sahip. Üstelik diğeri 4 GB VRAM'e sahipti. Bu 6 GB VRAM'e sahip. Yani bayağı avantajlı. 15.6 inç 144 Hz IPS ekran ama nit seviyesi 300 ile sınırlı. Yüksek ışıklı ortamlarda biraz can sıkabilir. 24 GB ama DDR4 ve 512 GB SSD, bu model alınabilir. En kaliteli oyunlardaki FPS değerlerine baktığımız zaman bile kesinlikle oynanabilir seviyede olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yüksek watt değerine sahip ekran kartı olmasının verdiği güçle bence her türlü alınır. Ama bir dipnot geçmek istiyorum dostlar. Eğer bütçenizi 8-9 bin, maksimum 10 bin lira civarında arttırabilirseniz 4060 bulunduran bir laptop almak daha mantıklı olabilir. 8 numara HP Victus. Çok satan bir model. Her sitede karşınıza gelebilir. i7 13700H işlemci, 120 Watt 4060 ekran kartı, 144 Hz IPS 15.6 inç ekran ve 16 RAM 512 SSD. İşte kastettiğim şey tamamen bu. 120 Watt'lık bir 4060 gerçekten Güzel performans verir. Hani bütçenizi 8-9 bin arttırıp 95 wattlık bir 3050 almak yerine 120 wattlık 4060 almak çok daha mantıklıdır dostlar. Oyunlarda 20 FPS'in üzerinde farkları net bir şekilde görebilirsiniz. Ama tabii bu tamamen bütçe meselesi. Bu arada bu fiyat farkına, yani o 8-9 bin liralık fiyat farkına sadece ekran kartı yükseltmiyorsunuz. Aynı zamanda işlemci de tartışmalı bir şekilde gelişebiliyor. i5 12450HX ile i7 13700H arasında da kayda değer bir teknoloji farkı mevcut. Bence bu laptop alınabilir. 7 numara ile farklı bir Lenovo LOQ modeline geçiyoruz. i5 12450HX işlemciye bu sefer Intel Arc A530M ekran kartı eşlik ediyor. 23.999 TL gibi bir fiyata satılıyor. Hemen oyun testlerini inceleyelim. God of War tarafında iyi bir performans gösteriyor gibi görünse de kesinlikle diğer yüksek kaliteli oyunlara geçtiğimiz zaman aynı performansı koruyamıyor. Ama çok kötü demek doğru değil. Mesela RDR2 yüksek ayarlarda 45 FPS oynatıyor. Yani düşük orta ayarlarda 60 FPS ve üstüne çıkabilir. Yalnız tekrardan diyorum, bu çok kararsız bir performans. Şu an gördüğünüz gibi Hogwarts Legacy'ye geçtiğimiz durumda çok iç açıcı durmuyor değerler ve bu diğer 2A ve AAA oyunlar için de geçerli. Valorant oynamak isterseniz sorun yok, 250 FPS üzeri oynarsınız. Bu laptop alınır ama amacınız AAA oyunlar oynamaksa hata yaparsınız. MSI Cyborg A15 modeli en çok satan 6 numara, i5 13620H işlemci, RTX 4060 ekran kartı ama max 45 wattlık, fiyatı ise 46.599 TL, kesinlikle alınmaz. Lafı uzatmak istemiyorum. Laptopun inceleme puanları falan oldukça güzel ama bu watt değerlerinde bir ekran kartına sahip laptopa bence bu kadar fiyat ödenmez. Bence kesinlikle pahalı. Tamam, bu düşük watt değerinin avantajları var. Laptopun ısınmasını önlüyor. Aynı şekilde bu duruma bağlı olarak fanların sesi çıkmıyor ama performans konusunda da ciddi kayıplar yaşanıyor. Lenovo LOQ ile devam ediyoruz. 35.000 TL bir fiyat etiketi var. i5 12450HX işlemci, 105 wattlık 6 GB 4050 ekran kartı var. 24 RAM, 512 SSD kabul edilebilir ve DDR5 bir sistem. Buradan zaten artı bir kazanıyor. Tam böyle ara bir model dostlar. 3050 almak istemeyen ama 4060'a da parası yetmeyenler için ideal bir tercih oluyor. Fiyatı bence uygun ve alınabilir. Bu ekran kartının FPS testlerini incelediğiniz zaman zaten siz de gayet göreceksiniz. Birçok oyunda 140 wattlık bir 4050'den bile iyi performans gösterebiliyor. Tabii çok daha büyük güç tüketimi gerektiren işlerde 140 watt daha avantajlı ama standart oyun testlerinde 105 watt 4050 oldukça başarılı, yani bu modelde alınır. MSI Cyborg 15'in yine farklı model numaralı bir versiyonu en çok satan 4 numaraya kadar gelmiş. Yine 45 wattlık bir 4060 ve farklı olarak i5 12420H işlemci var. Ben yine alınmaz diyeceğim ama 45 wattlık 4060'ın testlerine bir göz atalım. Oyun oynatmıyor değil ama yüksek watt değerine sahip farklı bir modeli daha uygun fiyata alma şansımız varken neden logoya daha fazla para verelim? Mesela 105 wattlık 4050 bulunan bir laptop ile 45 wattlık 4060'ın oyun performansı aynı ama fiyatları arasında ciddi farklar var. O yüzden bu modeli 38.000 lira vermenin bence bir anlamı yok. Bunun yerine 8 numaradaki HP Victus'a 40.000 vermek daha mantıklı. En azından 120 wattlık bir 4060'a sahip laptop sahibi olmuş olursunuz. Ve 140 wattın gücüne ihtiyaç duyduğunuz zamanlarda işinize yarar. MSI Teen 15 modeli en çok satan 3 numara. i5 12450H işlemci ve 45 wattlık RTX 2050 ekran kartı ile 22.499 TL'ye satılıyor. Yeni nesil single oyunları oynamak için kesinlikle alınmaz ama dediğim gibi bütçe meselesi. Abi benim bu kadar param var diyorsanız Valorant ve LoL oynamak için alınır. Ya da böyle Dead Cells gibi bağımsız oyunları oynayabilirsiniz. Side scroller böyle 2D çok grafik istemem pixel art oyunlarda sorun yaşatmaz. Valorant için de 130 FPS üstü falan alınır. Ama ne bileyim ben tercih etmezdim bu modeli. Mesela Arc ekran kartlı Lenovo almak daha mantıklı. Ortalamada fiyatları aynı. MSI Teen 15'in farklı bir modeli en çok satan 2 numara i7 12650H işlemci ve 45 wattlık bir 3050 var. 31.499 TL fiyat bence fazla. Bunun yerine aynı fiyata satılan listemizdeki 95 wattlık 3050 olan Lenovo LOQ almak daha mantıklı. Ama bakın tekrardan söylüyorum, 8-9 bin lira bütçeyi arttırabiliyorsanız, arttıramıyorsanız bile zorlayın, biraz daha fazla para biriktirin. Yani bir şey yapın, 120 wattlık 4060 olan bir laptop almak sizin işinize uzun vadede daha fazla yarayacaktır. Hani bunu unutmayın. Daha karlı, daha mantıklı bir alışveriş olur. HP Victus 15'in yine bir modeli en çok satanların en başında i5 12450H işlemci, 4 GB 75 wattlık RTX 3050 ekran kartı, 16 RAM, 512 SSD ve 144 Hz Full HD 15.6 inç ekran. Bunun karşılığında da 29.899 TL istiyorlar dostlar. Fiyat uygun gibi görünse de ben yine burada bütçe arttırımı tavsiye ediyorum dostlar. Yani bakın 28.899 TL veren dişini sıksa 31.000 40.000 lira arası bence bir para biriktirir. Yani biriktirmeniz lazım çünkü listedeki daha yüksek watt değerlerine ulaşabilen ekran kartlarını tercih etmeniz gerçekten uzun vadede sizin işinize yarayacaktır. Hani bu ekran kartı oyun oynatmaz değil ama 31 ile 38 arası daha iyi modeller tercih edilebilir. Yine güzel bir videonun sonuna geldik dostlar. Ufak tefek yanlış bilgiler hani verdiğimi düşünmüyorum. Güzel notlar aldığımı düşünüyorum ama verdiysem bile siz yorumlarda bunu düzeltin. Tatlı tatlı tartışalım.
Güzel bir video oldu. Burada dediğim gibi amacım size laptop önermenin yanı sıra satın alma düşüncenizi, satın alma şeklinizi geliştirmek ve bilinçli tüketiciler haline sizi getirmek. Amacım bu. Tamamen bu. Umarım hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi bunun farklı site versiyonlarını, farklı ürün versiyonlarını yapmak istiyorum. Alınır mı alınmaz mı rehberlerini yine arttırmak istiyorum. O yüzden beğenerek destek verirseniz çok sevinirim. En yeni videolardan ilk haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açarsanız çok çok daha sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.